Mert.
Arkadaşlar hepinize merhaba. Bugün sizlere özellikle yaz geliyor. Önümüzdeki günler daha da sıcak olacak. E, aracınızın plastik aksamlarının bakımı için kullandığım Würth'ün bu lastik bakım ve tazeleme spreyini anlatacağım. Bu sprey bize neyi sağlıyor? Özellikle fitiller ve lastik aksamlar sıcakta özellikle çok fazla yıpranan aksamları koruma altına alıyor. Böylece fitil ve plastik aksamları daha uzun süreli olarak koruyabiliyoruz ve daha uzun ömürlü oluyor. Şimdi size bazı şeyler göstereceğim. Ben bunu uyguladım mesela. Özellikle aracınızda sunroof varsa onu da göstereceğim. Şimdi bakın, fitiller oldukça temiz, yağlı bir yapısı var zaten. Bu spreyin gördüğünüz gibi. Özellikle şu plastik aksamlar çok fazla yıpranabiliyor. Bu fitiller, buradaki gördüğünüz fitiller. Bunların korumasını sağlıyor. Bir de aracınızda sunroof varsa biliyorsunuz ki sunroof zaten en çok güneşe maruz kalan bir yer. Ee, buranın fitillerini de, sunroof fitillerini de bu spreyle koruma altına alabiliyorsunuz. Ya elbette ki müthiş bir koruma sağlamıyor ancak burada e, yağlı bir ve yumuşak bir yapıda tuttuğu için fitilleri, özellikle sıcak ve soğuk mevsim geçişlerinde bu değişikliklerde fitillerin çatlamasını engelliyor. Buradaki plastik aksamların bakımını yapabilirsiniz. Burada gördüğünüz bu plastik aksamların bakımında oldukça faydalı. Ben gene aracın şu fitillerini de gördüğünüz gibi bu fitilleri de komple ee, bu spreyle koruma altına aldım. Buralar özellikle şöyle gördüğünüz gibi. Bir de B M W kullanıcıların en çok şikayet ettiği alanlardan birisi de şurada gördüğünüz plastik aksam arkadaşlar. Bunlar zamanla biliyorsunuz ki çatlıyor. Ve insanlar bunu serviste arayıp bulmak zorunda kalıyor. Benim fitillerim hala iki bin on bir model olmasına rağmen oldukça sağlam duruyor. Çünkü ben ortalama her üç dört ayda bir bu fitil ee, bakım ve tazeleme spreyi ile buraları koruma altına alıyorum ki gördüğünüz gibi hiçbir deformasyon buralarda bulunmuyor. Bütün plastik aksamları bununla temizleyebilirsiniz. Bu aracınızın fitillerinin e, ve plastik aksamlarını uzun süre koruma altına alan bir şey. Böylece aracınızı daha uzun süre bu tarz sorunlarla uğraşmadan kullanabilirsiniz. Bununla ilgili kısa bir video çekmek istedim size. Videoları biraz amatör çekiyorum ama benim için önemli olan bilginin sağlanması. Çünkü bilgi paylaşıldıkça büyüyor arkadaşlar.
Dediğim şeyi de kullanırsanız güvenli bir malzeme, kaliteli bir marka. Özellikle aracınızın uzun süre fitillerinin korunmuş olarak kalmasını sağlayabilirsiniz. Herkese iyi günler. Beğenmeyi ve takip etmeyi de unutmazsanız sevinirim. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın.